Çayınız geldi.
Teşekkür ederim.
Eniştem nasıl?
İyi canım, selamı var.
Aa, gerçekten mi? Sen de selam söyle.
Ya bence sen artık bu enişte olayını unut. Biz onun başını bağladık dün gece.
Hadi ya.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Aslında ben pek hoş gelmedim. Ben size hayır demeye geldim.
Ah, hayır demek isteseydin telefon açıp söyleyebilirdin. Yani <laughs> ne bileyim buralara kadar zahmet etmezdin.
Ne alakası var canım ya? Siz beni aradığınızda dün gece ben uygun bir ortamda değildim. Tam isteniyordum o sırada.
Öyle mi? Tebrik ederim. Sana benden bir baba nasihatı. Kimselere fazla güvenme.
Yalnız ben buraya nasihat dinlemeye gelmedim. Size böyle dolu dolu bir hayır deyip gitmeye geldim dedim ve gidiyorum.
Yani şimdi o kapıdan dışarı çıkacaksın. Durup kendi kendine teklifi neydi acaba diye düşüneceksin. İçin içini yiyecek, geri geleceksin. Gel 2 dakika otur da teklifimi duy. Duyduktan sonra zaten gitmek istemeyeceksin.
Of ya hayır anlamıyorum. Benim huyum suyum alnımda falan yazıyor da ben mi görmüyorum? Tamam evet merak ediyorum neymiş bu teklif?
Yağmur, bizi biraz yalnız bırakır mısın? Öykü, çok yetenekli bir kızsın. Yani senin tasarımlarında yeni bir marka yaratabiliriz. Tabii benimle birlikte çalışırsan. Önemi çok iyi tanırım. Yani senin orada asla ve asla yükselmene izin vermez. Eğer orada olmaya devam edersen, gideceğin yer şu anda bulunduğun yerden bir adım ilerisi olmayacak, bunu bil.
Yalnız buradan marka falan çıkmaz. Ya siz baya baya çalıntı tasarımlar üretiyorsunuz.
İyi işte. Doğru yolu birlikte bulacağız seninle.
Huylu huyundan vazgeçmez derler aslında.
Korkma. Öyle bir şey olmayacak. Aslında seninle benim kötü zamanımda tanıştık. Ben böyle birisi değildim. İnan. Yani bir zamanlar bu sektöre ben yön verirdim.
Ne oldu peki? Niye değiştiniz?
Sana bir ders vereyim. Bu sektörde yeteneği ve yaratıcılığı elinde tuttuğun sürece her zaman en tepede kalırsın.
Tasarımcınızı mı kaybettiniz?
Neyse, geçmişi bırakalım. Şimdiye bakalım. Bak, seninle birlikte en tepeye çıkabiliriz. Var mısın?
Belki. Ama bir şartla.
Söyle.
Yalnızca kendi tasarımlarımı yaparım. Herhangi bir tasarımcının benzerini, çakmasını yapmaya ya da yaptırmaya kalkıştığınız an eşyalarımı toplar giderim buradan.
Tamam, söz. Öyle bir şey olmayacak. Anlaştık o zaman ha? Yağmur, yeni gelen arkadaşı da alıp gelir misin?
Tabii.
Nasıl ya? Yine mi? Filmi başa mı sardık?
Bak Öykü, ben hissediyorum. Bu sefer olacak. Çünkü ben hatalarımdan ders çıkardım.
Ya ben size tamam dedim ama acele ettim sanırım. Ben birkaç gün düşüneyim.
Hayır Öykü, Öykü, Öykü ne olur, ne olur, ne olur, ne olur beni dinle. Bak ben sadece tek bir şans istiyorum. Bir tane. Küçücük bak izin ver. Eskisi gibi olalım. Eski günleri hatırla. İzin ver kendimi affettireyim sana ne olursun bak. Dizüstü çökeyim. Dizüstü çök.
Ay Şeyma kalk, ne yapıyorsun?
Tamam barıştık o zaman değil mi? Dostuz. Ah, canım arkadaşım benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.